Feriköy'deyiz. Bugünkü sorumuz Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye vatandaşlara soruyoruz. 15'e ilk ulaşan kazanır, iyi seyirler. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Uzak ara Recep Tayyip Erdoğan, sebepleri şu anlatayım. 2002'den sonra Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptıkları, 2002'den sonra dünyaya kendini kabullendirmesi, 2002'den önce yapılmayanlar, 2002'den önceki Türk devletlerini idare eden liderlerin Avrupa'daki beceriksizliğinden dolayı Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar. Bir şey değil.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Nedeni süper adam ya. Baba adam. Ondan sonra Ankara'yı aldı götürdü. İstanbul'u götürür. Dünyayı hükümdar yapar. Ben onda çok büyük bir gelecek görüyorum. Gençlere özellikle yardımcı oluyor. İnsanlara destek veriyor. Fakirlere yardım ediyor. İnternet mesela ücretsiz veriyor. Akbil sokakların isimlerini değiştirdi. Barkod sistemi yaptı. Çok güzel bir gelişme. Mansur Yavaş diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan ortamı mahvetti ya. Biz yani fakir fukaralar kendimizi geçinemiyoruz yani. Eskiden bir kolu yumurta 7 milyon, şimdi 100'e çıkmış. Bir peynir kilosu bilmem kaçtı? 30-40 milyon, şimdi 150 milyon. Olur mu ya? Ben hem emekliyim hem çalışıyorum, zor geçiniyorum ben.
Peki Mansur Yavaş'a verir misiniz?
Veririm, ne vermeyelim? Bir şey değişsin yani. Bu kaç seneden beri tek böyle şey başladı. Tek kişinin rejimi olmaz. Öyle değil mi yani? Bir kişinin şeysi olmaz, sözü olmaz ama bütün ola halk, toplum ne demişse. Bir kişinin sözü olur mu ya? Tayyip ortamı mahvetti bizi.
Teşekkürler.
Sağ ol, teşekkürler.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Mansur Yavaş. Kesinlikle ekonomiyi görmüyor musunuz abi ya? Allah aşkına. Her şey çok kötü. Gençler umutsuz. Tek umudumuz Mansur Yavaş. Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı? Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Değişikliğe ihtiyaç var zaten abi. Nedeni bir sürü nedeni var. Ekonomik, siyasi, politik hepsi iç içe. Bir sepet. Sepetin içinde en ağır basan Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim.
Yani demokrasi önce.
Teşekkürler. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı? Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Mansur Yavaş.
Neden hanımefendi? Sizin var mı hanımefendi yorumunuz? İyi günler. Teyzeciğim Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bana mı soruyorsun?
Evet teyze.
Ha? Mansur Yavaş tabii ki. Ben ebey ceddinden beri ben CHP'liyim. Niye yalan söyleyeyim?
Devam diyorsunuz. Teşekkürler. Hanımefendi merhabalar. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden ablam? Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Çok seviyorum. Dürüst, namuslu. Yaptığı işler ortada. Öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
Yayınlarsınız.
Yayınlayacağım ablam, izlersin. Abi Mansur Yavaş mı? Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Yavaş yavaş.
Neden Yavaş? Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı? Gel abi.
İkisi de değil.
Kim? Gel abi.
İkisi de değil.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Sağ ol.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan yani. Her şey ortada. Başkasına emanet edilmez şu an Türkiye, değil mi? Anladın mı? Terörle mücadele eden bir tek o var. O öbürkülerine mi teslim edeceğiz ülkeyi? 3 günde batırsınlar Türkiye'yi. Her zaman arkasındayız Recep Tayyip Erdoğan'ın.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan bence. Çünkü ben Tayyip Erdoğan'da AK Parti'de ben üyeyim ben orada şu an. AK Parti'de üyeyim, evet. Hala daha devam ediyorum. Toplantılara da gidiyorum, iştirak ediyorum. Ve çok seviyoruz Tayyip Erdoğan'ı. Selamlarımızı iletirsen çok sevinirim Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza.
Sağ olun.
Saygılar, selamlar.
Dayıcım size soralım. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Ne Mansur Yavaş'ı ya?
Neden?
Çocukların eline mi kaldık ya? Evet, çocukların eline mi kaldık? 100 tane, 1000 tane, 1000 sene geçse yine Recep Tayyip Erdoğan. En azından adam bir tecrübesi var, bir devlet adamlığı var, bir konuşması var. Mansur Yavaş'ın konuşmasını ben anlamıyorum. Başkaları nasıl anlıyor anlamadım. İmamoğlu dersen hiç beğenmiyorum. Ya bu ülkede başa gelecek başka adam yok mu? Tayyip Erdoğan gidecekse. Ne Mansur Yavaş abiciğim? Devlet adamı o kadar, o meclisin içinde o kadar devlet adamları var ki. Onları zamanı gelince halk çıkarır, milletin önüne getirir. Tayyip Erdoğan gidecekse. Gitmeyecekse Tayyip Erdoğan ölümüne.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı? Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan tabii ki. Başka yapacak yok. Ankara yönetmekle Türkiye yönetmek bir mi? Beypazarı'nı yönetmiş o kadar.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
I don't speak Turkish.
Okey. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur.
Neden abi? Teşekkürler. Abim Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş. Yani o kadar.
Teşekkür ederim.
Bence Mansur Yavaş ikinci İmamoğlu.
Teşekkürler. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Pardon?
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi Mansur Hoca. Mansur. Abi artık kayıtta mıyız?
Nasıl söyleyelim abi? Reform lazım abi. Reform lazım. Tabii abi her yönde yani. Tamam sağ olsun. İyisiyle kötüsüyle hizmette bulundu. Artık ben çekmiyor. Ben kendi şahsi düşüncem. Siz de sağ olun.
İyi günler. Seçim anketi yapıyoruz.
Ben de katılabilir miyim?
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil. <laughs> Bence bu ülkeye liberalizmin gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü Amerika'da da olduğu gibi, nasıl diyeyim, serbest piyasa ekonomisi rekabeti artıracağı için bence daha iyi.
Şu an serbest piyasayız.
Hayır, tam olarak değil ama mesela Recep Tayyip Erdoğan'ın, nasıl diyeyim, çok şaibeleri var. Mansur Yavaş'ın da şaibelerinin olacağını düşünüyorum. Çünkü bu ülkede güç kimin eline geçiyorsa bir şekilde bir şaibe oluyor ama Mansur Yavaş şimdi, nasıl diyeyim, daha başlangıçta olduğu için daha masum bir şekilde ilerleyecek ama mesela yine taht sevdası olmasın. <laughs> Çünkü ben doğduğumdan beri, ben 2003'lüyüm. Başka kimseyi görmedim. Bence çok acı. <laughs> Yani İstikrar diye bir şey yok yani.
Peki istikrar?
Çünkü değişmeli, kafa değişiyor. 20 senede bir, 10 senede bir jenerasyon artıyor artık. Biraz daha genç birilerini görmeliyiz bence siyasette.
Var mı kafanda bir isim?
Yok. Ben şey ya, her şeyi satmalıyız diyen adam kimdi? Cem.
Uzan.
Cem Uzancıyım. <laughs>
Cem Uzan bayağı gençlerin kalbini kazanmış.
Evet, çok tatlı. Her şeyi satmalıyız. <laughs> Öyle, ne demek.
Sağ olun. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur tabii ki. Çok seviyorum onu. Her şeyini çok beğeniyorum.
Yapabilir mi abi?
İcraatlarını. Tabii ki yapar. Niye yapmasın?
Tayyip olmasın kim olursa olsun.
Sağ olun. Teşekkürler. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Vallahi ikisinin arasında seçim yapmak zor. Ama illa soruyorsan Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş ağır basıyor?
Bizim camiamızdan. Yani eski de olsa bizim camiamızdan. O yüzden.
MHP.
MHP. Rica ederim.
Sağ olun. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ne hakkında?
Seçim yaklaşıyor. İkisi de aday olsa.
Seçim kim diyor seçim var?
Mansur Yavaş ve Recep Tayyip.
Seçim yok ki.
Yok mu diyor?
Yok.
Neden yok abi?
Yoktur.
Niye yok?
Asla yok. 10 senedir bekliyorum. Seçim bu vakti bekliyor. Olmaz. Olması mümkün değil.
Olmayacak.
Yok olmaz.
Niye olmayacak? Bir tez attın ortaya.
Niye olmayacaktır? Göreceğiz niye olmayacaktır. İleride göreceğiz. Zaten yaklaşıyor. Olması mümkün değildir.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olasın. Abim merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden abim?
Biri denenmiş, kendini ispatlamış. Diğeri ise henüz kendini yenileme, ispatlama fırsatı bulamamıştır.
O fırsat vermek istiyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Hem daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Sağ olun. Abimin vermiş olduğu oyla Feriköy'deki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.